Merhabalar benim güzel ailem, aileme yeni katılanlar Hacer'le Tarot kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, desteni seç. Aklındaki kişiyle seni neler bekliyor? Sorumuzu soralım, destemizi seçelim. Bakalım kartlar neler söyleyecek. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hacer'le Kahve Falı kanalımda arkadaşlar genel açılımım mevcut. Bununla birlikte burçların tarot açılımlarını istiyorsanız yorumlarda bildirmeniz yeterli. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Birinci destem, ikinci destem. Evet. Hemen ikinci destemi kenara alıyorum. Destemi bir kez daha karıyorum. Aklındaki kişiyle seni neler bekliyor? Kusura bakmayın, kameram biraz sallanıyor arkadaşlar. Hemen açılımı yapacağım. Kamerada sallanmayı bırakacak. Evet. Evet arkadaşlar, birinci destemi açtım. Şöyle. Heh. Birinci destemi açtım. Hemen yorumlamaya başlıyorum. İlk kartım Kılıç Prensi. Aklındaki kişi ile ilgili seni neler bekliyor? Sorumuz buydu. Evet, ilk kartım Kılıç Prensi. Öncelikle bir haber var ondan sana. Bir görüşme, konuşma söz konusu. Haber kartıdır. Güzel bir haber gelecek ve bununla birlikte hani anlaşma, ortak yol bulma konusuna ilerleyeceksiniz. Aranızdaki olaylar aslında çok basit bir şekilde çözülebilirmiş. Lakin e, tartışmalara, sıkıntılara doğru ilerlemiş. Sen her zaman çözüm yoluna gidiyorsun. Karşındaki insan e, biraz işleri yokuşa sürüyor. Gelelim tekrardan diğer kartıma. İkinci kartım ise Tılsım Ası. Şimdi sabırlı olman gerekiyor. Diyeceksin nasıl yani? Bak, sabrını emeklerinle, beklentinle birleştirdiğinde mutluluğa doğru gideceksin. Kutlamalar, mutluluk, huzur ve birçok konuda rahatlık söz konusu. Ama dediğim gibi e, sabırlı olman lazım. Tamamlanmak istiyorsun bu aklındaki insanla. Huzur, mutlu, kafan dinç olsun istiyorsun. Bir yandan da korkuyorsun tabii ki. Bu senin için e, aynı zamanda yükselmelere ve başarıya doğru gidecek. Dayanıklı bir insansın. Her ne olursa olsun inancınla birlikte ilerlemen gerekiyor.
Gördüğünüz üzere kupa üçlüsü, bir kutlama, sevdiklerine bir araya gelme, pozitif enerji. Sabrınla beraber ilişkinde yükselmeler söz konusu. İyileşeceksin, iyi olacaksın, teselli bulacaksın, sevgiyi paylaşacaksın karşındaki insanla. Ya bir toplu, bir kalabalığa gireceksin. Şimdi gelelim Azize kartına. Evet, iyisin, hoşsun, ilişkinin iyiye gitmesini, yükselmeye ciddi adımlar atmayı istiyorsun. Ama bazen damarına çok fazla basılıyor. Senin de her zaman alttan alacak değilsin. Bir de e, sinirlenip ağzına geleni söylediğin süreç var. Sıkılmışsın. Günlük işlerini, hayatında olan günlük işlerini yerine getiriyorsun ama bazen bunalıyorsun. Hayatına mutlu olmak için yeni şeylerin olması, başlangıç yapma isteklerin söz konusu. Gelelim kupa dokuzlusuna. Güven senin için önemli. Evet, bir şeyler için, yeni adım, düzen için para, maddiyat var. Bunu da istiyorsun. Yani bunu istiyorsun, maddiyatı da istiyorsun. Lakin güven senin için çok önemli. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir ilişki için güveni ön planda tutuyorsun. İyimser bakış açısıyla ilerleyeceksin bu ilişkide. Düşüncelerini gerçeğe dökme vakti, e, karşılıklı olmasını istiyorsun. Zaten sıkıntılı gördüğün sağlığına da kavuşacaksın. Birçok psikolojikmen yıpranmışsın. Ee, tekrardan gelelim değnek ikilisine. Bekliyorsun. Ee, işte karşı taraftan bir beklentiye giriyorsun. Ben mi e, acaba adım atsam bir şeyleri ortaya koymak için? Ama beklemek seni olumsuzluğa götürebilir. Bence bir an önce iyi ya da kötü kararlarını vermen gerekiyor. Ee, başarı, mutluluk, huzur birçok konuda olduğu gibi olumlu kartlarla birlikte değnek ikilisi de öyle der. Girişimci olacaksın, mutlu olacaksın. Lakin şimdi korkuların söz konusu. Nasıl diyeceksin? Her şey iyi giderken ya kötü giderse, ya sıkıntı olursa, problem olursa. Şimdi şunu söyleyeyim. Bir ilişkide her şey mükemmel gidebilir. Kavga da edebilirsin, sıkıntı da yaşayabilirsin. Bu ikili ilişkilerde söz konusu. Bunu e, göğüslemen gerekiyor. Yani bu riski alman lazım. Risk olduğunu bilmen gerekiyor. Değnek yedilisi kartım onu der. Haklı olduğun konularda susamıyorsun. E, ikili ilişkilerde insanlar sana yok şöyleydi, yok böyleydi. Yorum yapmasına izin verme. İzin verirsen gerilersin. Ama kendi bildiğini okursan iyi de senin, kötü de senin. Bu ilişkide mutlu olacak da sensin, üzülecek de sensin. Bunu unutmamalısın. Evet arkadaşlar. Birinci destem aklındaki kişiyle ilgili seni neler bekliyor olarak bu şekildeydi. Tümüyle hayrınız olsun. Gelelim ikinci desteme. Bakalım ikinci destem neler söyleyecek.
Şimdi aklındaki kişi seni çok yormuş, çok fazla bunaltmış. Dinlenmen lazım, kafanı toparlaman lazım, kendine gelmen lazım. Bir karar vermeden önce eğer kafanı temizlemezsen kötü kararlar verirsin. Çivi çivi söker konusu yok. Bir şeyleri bitirmeden kalben ve zihnen yeni bir başlangıç yaparsan bu seni batağa götürür. O yüzden hava dörtlüsü kartım der ki kendini besle, kendini mutlu et, zihnini temizle. Gel gelelim toprak ikilisi kartıma. Aynı anda çok fazla şey oluyor hayatında. Sanki bütün aksilikler senin üstüne geliyor gibi. İkili ilişkide hele karşındaki kişi e, bir karara varması gerekiyor ki bundan sen de etkileniyorsun. İyi yaklaşman lazım. Olumsuz düşündükçe her şey olumsuza gidiyor. Sen de bunun farkındasın. Hava dokuzlusu da bunu de- destekler. Sen negatifsin. En kötüsünü bekliyorsun. Ya bu, bu insanla bir şey olmayacak, bir yere gitmeyecek. Sürekli dolduruşa geliyorsun. Aynı şekilde, aynı şekilde karşındaki insan da dolduruşa geliyor. Uykusuz, sıkıntılı, problemli geceler yaşıyorsun. Sürekli bir şeyler dediğim gibi aklında, zihninde dönüp duruyor. Her ne olursa olsun toprak ası der ki bolluk, mutluluk, huzur için, gelecek vaat etmek için bu gücü kendinde bulacaksın der. Önemli şeyleri ortaya koyman, koyman lazım. Kontrol sende olması lazım. Aklındaki kişiyle bir yola girip huzurlu, mutlu olmak istiyorsan ipleri eline alman gerekiyor. Su kralı da, su kralı da bunu zaten söyler. Güvenilir bir insansın ama karşındakinden de bunu bekliyorsun. Saygı duyulan bir insansın. Kültürel olarak oturmasını kalkmasını bilen bir yapıdasın ama karşındaki insan seninle aynı dengeyi kurması gerekiyor. Evet, sana bir yardım gelecek. Ki sen zaten yardım etmeyi seviyorsun ama aklındaki kişiyle ilgili de destek göreceksin. Para konusu seni strese sokmuş. Biraz yorulmuşsun. Aynı zamanda kafanda iş problemleri, sıkıntıları da olabilir. Ama sen e, aklındaki kişiyle bir an önce fırsatları kontrol etmen lazım. Son kartım zaten sana bunu söylüyor. Mutlu zamanlar için olumlu düşünmen lazım, iyimser olman lazım. Aklındaki insanla uzun vadede plan yap. Eğer ki tutup da ay hemen olsun, alelacele olsun dersen, hızlı gidersen tökezlersin. Biraz nefes al, yavaş yola devam et. Ki aklındaki insanın doğru olup olmadığını düşünüyorsan kart sana der ki doğru yoldasın.
Evet arkadaşlar, desteni seç, dinle, aklındaki kişiyle seni neler bekliyor bu kadardı. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız. İyi ki benim ailemsiniz. Hoş kalın, hoşça kalın.